Şimdi geliyor mu ses? Çok iyi geliyor, tamam. Galiba geliyor. Bu arada o ses masadan geldi, yanlış anlaşılmasın. Aynen, tamam tamam geliyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Karne haftası da gelmiş. Bir basit eğlence açalım beyler, bayanlar. Bir yandan da şöyle. Tamam, tamam. Abi hemen buldu ya iyi. Yeni sistem ilk yayınlayayım. O kadar anlayın yani. Ben C T mi oldum? T. Oho abi bu fight bitmez. Baksana kaç kişi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo arkaya da altı kişiler herhalde, bakayım. dörde indi la.
B site dolu. Short'ta biri var. Short. Oo, gitti hacı. Tamam. Abo, of of of. Benim pingler havada ya, geziniyor. Benim ping niye bu kadar yüksek arkadaşlar? Var mı fikriniz? Yayındayım diye büyük bir ihtimal. Oh, yeşillendi bari ya, eyvallah. O nasıl flash'tı, Allah kahretsin. Oğlum hareket etmedim ki ben orada.
On one on B, on B, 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 B.
B dediler. <coughs> Ping'e baksana nasıl satayım. Ben short çıkarım ya. Şimdi arka long gelir falan, delirmeyelim. Nice. Aa, bomba düşmüş lan. Attım bombayı, yapıştır. Ben bırakmam ki bu bombayı. Oğlum pusmuş la. Allah. Ve ben pencere seçmedim mi? Hacı bir dakika. Uzun zaman sonra yayın açınca ne için açtığımı bile bilmiyorum ya şu an.
He can't hear you, bro.
Doni нахуй. Sen nasılsın долбоёб?
Oh, aim de süper.
Madina.
Gerek yok birini atmaya ya abi. C S şu şu maç bitsin çıkacağım vallahi. Niye C S'ye girdim ben ya? Hem yayın yayın açıl yayın açtığım için M S de yani ping de çok. O da bizim işimize gelmez ya. Baksana bak bak. Bak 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 sumon boşa gitti ya. Abi baksana ya. yüz yetmiş pinglerdeyim. Gameplay'e baksana. Abi ben ne yapayım ki? Abi yok ya. Yok yok. <coughs> Bırak C S M S boş iş baba. Bırak C S ya abi. Ne açalım? Ne yapsak? LOL mü açsak? O beş yıl önce Ukrayna.
Bu çemberin içine sığdırabildiğin her şeyi ben ödeyeceğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iki PlayStation'la mı başlıyorsun?
Evet.
Başka ne istiyorsun?
Burada güzel bir şey var. Bu kesinlikle benim için değil. Evet.
Evet, bu T-Rex.
Benim için değil.
Tamam.
Daha fazla şey almadan önce bunlar çembere ne kadar sığıyor bir bakacağım.
Aa, dikey olarak diziyorsun. Kırmızı banda değmesinler. Aa, eğer kırmızı banda değerse Chandler her şeyi geri koyarsın.
Yetenek bebeğim.
Tamam. Chandler, bütün bunları eve götürebilirsin ya da başka şeyleri istifleyebilirsin.
İstiflemeye devam.
Switch mi istiyorsun?
Evet.
İkiye ne dersin?
Evet.
Bir Switch daha mı?
Evet. Belki de değiştirip bir switch almalıyız.
Güzel şaka. Güzel şaka.
Bunları çembere sığdırabileceğine emin misin?
Evet.
Muhtemelen en alta bunlardan bayağı koyabilirsin.
Ya da tam buraya.
Tamam.
Evet.
Chandler başka ne almalı? Sence Chandler televizyonu almalı mı?
Evet.
Aa, <laughs> pekala Chandler, çemberin içinde diğer tarafta yer var mı?
Ah. Aa, evet. Diğer tarafta bayağı bir yer var.
Bedava mal baldan tatlıdır.
Bu ürünlerden herhangi biri kırmızı çizgiye değecek olursa hepsini geri koyarsın.
Al bakalım.
Hallettin işte böyle. Oo, sallanıyor.
Bunlar sorun yaratacak.
<gasps>
Ya devrilirlerse?
Tamam.
Oldu. Buraya sonuncuyu koymak ister misin?
Çemberin tam içine koyduğundan emin ol. İşte böyle.
Bir de düşünsene.
Tebrik ederim.
Bir de düşünsene çizgiye koyuyor. Allah'ım boşa gidiyor tüm emek adamın. Delirirler demek ki.
Tebrik ederim.
Çok iyiydi.
Her şey çemberin içinde.
Al bakalım küçük adam.
Teşekkür ederim.
Bu Tyler ve Tyler çemberin içine sığan her şeyi ben ödeyeceğim.
Bu dikdörtgen gibi görünüyor.
Yani olmasa.
O altında bir çember mi var?
Evet.
Tamam.
Tamam. Pekala, bu iki yüz seksen dolarlık anime boy heykel. Bunu almalısın.
Ama gözüme şunu kestirdim. Buraya geldiğimde bunu almak istemiştim. Bu harika olurdu.
Oo, tamam.
Çember ne kadar büyük?
Yani bilemiyorum.
Tyler, daha fazla şey istiyor musun yoksa bunlar mı?
Daha bitirmedim. Bunu son mister Beast videosunda görmüştüm.
Gerçekten bunun çembere sığacağını düşünüyor musun?
Bu eğlenceli olacak.
Hadi görelim. Bunun o alana sığmasına imkan yok. Sadece dürüst oluyorum. Kaybettim.
Bu çok güzel bir kalkan. Almak istiyorum. Bayağı tatmin oldum.
Çok fazla şey var. Muhtemelen on bin dolar falan eder.
Ben tamamdır diyorum. Cidden.
Hadi her şeyi masadan alalım ve çemberini gösterelim.
Cidden gerildim. Az önce gergin değildim.
Çemberin ne kadar büyük
Sığmayacaklarına göre muhtemelen aşırı küçük bir şey ya.
görmeye hazır mısın?
Evet biraz.
Aslında çember değil. Bu bir kare.
Aman tanrım. Bir umut var.
Yere koyalım ki denge desteği olsun.
Çemberde kalsın yeter.
Evet, bu kesinlikle sığıyor.
Ah çocuklar, çocuklar. Bekle bekle. Tyler kırmızıya değmek üzere, dur.
Düzelt.
Tamam, hallettim.
Yerden kırmızı banda dokunmadığı sürece havada sınırı geçebilirsin.
Pekala, bunu nasıl yapmamı istiyorsun?
Nazikçe. Yavaş.
Delik nerede?
Oh, yavaş. Herkes yavaşlasın. Bir süre bekleyin. Tamamdır. Biri dokunuyor mu buna?
Ben değilim.
Tamam. Acele etmeliyiz. Oo, yavaş.
Her şeyi koy, ben tutarım.
Hey, bu bitince geri kalan her şeyi koy.
Tamam.
Tamam. Şu an panik yapıyorum. Bu kadar ilerleyeceğimi düşünmemiştim.
Tamam, eğer bir şey düşerse kaybedersin.
Beni korkutuyorsun. Korkutuyorsun.
Al bunları da.
Kalkanı da istedin. Kalkanı öne koy.
Oh, hayır. Oh, hayır.
Kalkan öne.
Oh, tamam tamam.
Kare kontrolü hala karenin içinde. Hepsi bu mu?
Bekle, bekle. Bu kadar mı?
Evet.
Evet.
Tamam, bıraktım. Bir, iki.
İşte bu. Bu işte.
Güzel.
<laughs> Evet.
Siz çocukların da görebildiği gibi bu eşya dağının hepsi karenin içinde.
altı bin dolar. Abi altı bin dolar ne altı bin? Bunu ben yazdım. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, of.
Ne kadar inancın
iki yüz elli bin lira yapıyor değil mi ama? Abi bu ne ya? Çok manyak bir şey değil mi? Yani düşünsene.
vardı?
Hiç yoktu. Bu işi yapamayacağına bütün dolarlarıma bahse girebilirdim.
Hepsine ihtiyacım vardı.
Evet, bu beş bin dolarlık Joker heykeline gerçekten ihtiyacım vardı. Sırada market var ve burada şu an alışveriş yapan...
Abi çok iyi ya.
beş bin dolarlık Joker.
Joker figürü aşırı iyi.
Sırada market var ve burada şu an alışveriş yapan...
Abi çok iyi ya.
İnsanlar aşevinde çalışıyorlar. Bu oldukça büyük bir çember. Bir süre aşevindeki insanları doyurmalarına yardım eder.
Burada idareci benim ve o benim maliyecim.
Bu muşambanın altında bir çemberimiz var. Şimdi bu çemberi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oldukça iyi saklandı. Ama bu gizemli çembere sığdırdığınız her şeyi biz ödeyeceğiz. Daha öncesinde mağazadaki her şeyi aldık. Yani sorun yok.
O heyecanlandı. Kasabadaki tek aşevi biziz ve geçtiğimiz yıl otuz beş bin kadar yemek servis ettik.
Vay canına.
Evet, günde iki yüz kırk insan durmaksızın.
Tamam işte, hadi yemek alalım.
Ah, harika. Hadi gidelim.
Duygularımızı en sona saklayalım.
Bu sonu gelmeyen bir şey. yetmiş beş kişi kadar gönüllümüz var. İnsanlara yemek vermek ve yardım edebilirsem kimsenin aç kalmamasını sağlamak benim görevim.
Bir kaldıracımız var yani.
Abla ya vallahi. Görüyorsunuz değil mi? Şizofreni var bende. Kendi kendime konuşuyorum öyle. Ama olsun ya, bir şey olmaz.
Yani bütün bu su şişelerini palete doldurabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Önemli değil. Daha yeni başlıyoruz. Ağlama. Bu şeyin en sonunda onlar için oldukça havalı bir sürprizim var. Sonuna kadar seyredin.
İşte bu benim eşim, Prego.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şaşkınlık içindeyim. Tamamen şaşkınlık içindeyim. Bu harika bir şey. Bunu yapma yükümlülüğü.
Burada bir sürü şeyimiz var ve burada da bir sürü taşıma aracı var. Sence tüm bunlar çembere sığacak mı, ne dersin?
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Hadi çemberi gösterelim. Vay canına, kim tahmin ederdi? Her şey sığacak. Bunları
Ama bu bilinçli bir şey değil mi ya abi? Yayında kimse yok ama kendi kendime konuşuyorum öyle. Ama bence bu bilinçli yapıyor çünkü şey, yardım etmek amaçlı yani büyük, büyük ihtimalle öyle değil ya, direkt öyle yani.
taşıyıcıdan indirmemize gerek yok. Chandler, son paketi yerleştir. Baksana sığmıyor. <laughs> Ne, ne yapıyorsun Chris?
Aa, hayır.
Hiç. Ve işte oldu.
Aa, vay canına, çember büyülü bir şekilde genişliği verdi. Tebrik ederiz.
Güzel.
Gözyaşlarına boğuldu.
Hey durun, hemen ağlamaya başlamayın çünkü bir sürprizim daha var.
Ah lan abla yapma.
İşte bunlarla birlikte aşeviniz için yirmi bin dolarlık bir çek.
Aa, vay canına. Ah, çok
Bunu yapacağını bilmiyordum.
Çok iyi.
teşekkürler.
<laughs> Evet. Pizza videosunun sonunda bunu söylemiştim. Bir şeye yirmi bin
Ha, evet, doğru söylüyor.
Peki tamam.
dolarlık bir bağış. Ve işte buradayız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ha.
Aa,
Harika.
İşte bu kadar.
daha önce kimse bize böyle bir lütufta bulunmamıştı. Hiçbir şey bununla yarışamaz.
Ha- Hadi ben yapayım falan değil mi böyle? yirmi bin dolar ne ki ya abi.
Bu gerçekten yılımızı güzelleştirdi.
Abla ayıp ediyorsun.
Evet, burada devasa bir çember var ve buraya da yüz dolar için çemberde durun yazan bir tabela asacağım.
Abla çok ayıp ediyorsun yani. Zaten iki bin dolar ne ki? yirmi bin dedi değil mi? Bir dakika.
Oo abla ne ki yirmi bin dolar ya.
Ve on dakikalık zamanlayıcıyı kuracağız. Gidip saklanacağım ve birileri bunun içinde duracak mı bakacağım. Tamam, insanlar çembere giriyor. Bekle ya, görmezler mi geldiler bakalım yapacak mı? Hayır, o da umursamadı.
Ha bekle, bu adam.
Ha, dikkatlerini çekti. Ne söylediklerini merak ediyorum.
Bu korkunç. Ben yapacağım.
Evet, ben de yapacağım.
Yani eğer çemberde durursak ve zamanlayıcı durursa yüz dolar alacağız. Fakat zamanlayıcı durduğunda bize ne yapacaklar?
Üstümüze bir şey dökecekler.
Bana yüz dolar verecekler.
Vay canına, çok fazla insan var. Bu kadar fazla
Şu mesela Türkiye'de yapılsa o bantları tek tek alırlar abi ya.
insan olduğuna
Ya kötüleme amaçlı değil yani. Büyük bir ihtimalle öyle olur. Anladınız mı? Zaten yani yapacakları bir şey yok abi. Adamlar niye girsin ki ama
inanamıyorum.
Bu bir insan.
yani ciddi ç- girecek olan adam girer zaten oraya ama yani girmeyecekse zarar verir gider. Neyse ya, bu yayını da burada bitireyim. Zaten izleyen yok. Hadi kendinize